Of! Her tarafım sızlıyor su. Hoppa! Deden yaşlanmış kızım.
Boynu ovuyor mu dede?
Sende ne marifetler varmış bacaksız. Hadi o bakalım, hadi. Oh, aman aman aman. İşi tersten yapıyorsun ama ha burası. Oo, vay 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 vay. Bayağı da kuvvetliymişsin sen be.
Acıyor mu?
Çok acıyor. Şuraya bak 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 şuraya.
Biraz daha ovayım geçer.
Geldi sayım görevlisi Şevket.
Bu kadar erken ha? Rüyasında mı görmüş bizi?
Erken olur mu Şevket? Saat 9'u geçti.
Kalkmadım daha bizim leylekler.
Gece çok geç geldiler herhalde.
Of. Günaydın.
Günaydın efendim.
Koltuğa otursaydın şöyle.
Böyle iyi. Masada daha rahat yazarım.
Verdin mi nüfus cüzdanlarımız Mine?
Verdim Şevket, hepsi orada.
Beni de yazacak mısın?
Yazacağım tabii.
Benim adım Su. 3 yaşındayım.
Aferin. Yazdı işte bak, gördün mü? Hadi şimdi git babanları kaldır. Hop. Onlar da gelsin.
Peki.
Hane halkı kaç kişi?
6.
5 kişiyiz.
Aa, tabii ya. Ağız alışkanlığı işte. Yakın zamanda annemizi kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Siz sağ olun.
Ben çay getireyim.
Hadi kalkın, sayımcı teyze geldi.
Uf, yavaş ol bıcırık, zaten kafam kazan gibi.
Saat kaç Cem?
Ne bileyim Özge, sanki yeni yatmış gibiyim.
Kalkın kalkın kalkın.
Bağırma öyle kızım, tamam kalkıyoruz.
Çabuk gelmezsin sayımcı teyzesi saymaz.
Nimet! Dur diyorum Nimet! Bak fena olacak.
Kes palavrayı tahta kafa. Artık bitti. Senin o kuru sıkı raşitizm kanunların bana sökmez.
Bırak beni Nimet, delirdin mi?
Delirdim. Delirttin beni tahta kafa. Rahat dur, paralarım vallahi. Sen çok oldun artık. Debelenme şöyle tahta kafa. Adam gibi bir düğüm atamıyorum senin yüzünden.
Ay, İmdat! Kurtarın beni! Yok mu bir vicdan sahibi?
Bağırma, paralarım vallahi. Bütün mahalleyi ayağa mı kaldırmak istiyorsun?
Evet. Herkes öğrensin senin nasıl bir kaçık olduğunu.
Ne dedin sen bana?
İmdat!
Şimdi bağır da görelim. Geldim geldim. Patladın mı sen de? Ha, hoş geldiniz.
Günaydın efendim.
Günaydın. Buyurun. Buyurun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Hane halkı kaç kişi?
Bir, sadece ben varım. Sevgili kocam vefat etti.
Başınız sağ olsun. Kimliğinizi rica edebilir miyim?
Buyurun. Bir şey alır mıydınız? Çay kahve.
Sağ olun. Az önce içtim. Ama burada evli olduğunuz yazılı hanımefendi.
Kocacığım çok yakında rahmetli oldu. Yeni nüfus cüzdanımı henüz çıkartamadım. Tazecik bir dulum sizin anlayacağınız.
Anlıyorum. Neydi o ses?
Ne sesi? Ben bir şey duymadım.
Nasıl duymazsınız hanımefendi?
Duymadım ayol. Yalan mı söyleyeceğim? Göz mü kırptım ben?
Efendim? İşte yine oldu.
Ha o mu? O şey canım, tahta kafa.
Tahta kafa mı?
Kuş kuş. Benim cici kuşum tahta kafa. Papağan. Pek ısırma huyu yoktur ama ne olur ne olmaz diye odaya kapattım. Yine mi göz kırptım ben? Gidip bir bakayım cici kuşuma. Derdi neymiş? <laughs> Papağan papağan. <laughs> Rahat dur tahta kafa. Beni sayım memuruna rezil mi etmek istiyorsun, sus. Çıt çıkartayım deme, paralarım vallahi. Karnı açmış karnı. Verdim yemini, kesti sesini. Nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık hanımefendi? Bitti galiba. Başka sorum kalmadı.
Bitti mi? Ne çabuk ayol. Göz mü kırptım ben?